Merhabalar, bugün sizlerle birlikte insanlık tarihine ufak bir bakış atacağız. Ve son zamanların meşhur arkeolojik kalıntılarından olan Göbeklitepe'ye değineceğiz. Evet, insanlık yıllardır gelişmekte olan uzun bir sürecin içinde. Evrende kendine yer bulmaya, onu adlandırmaya çalıştı. Önce avcılıkla başlayan yaşam, sonrasında taş üstüne taş dizerek yerleşmeye kadar gitti. Bu iki tip yaşam biçimi bugünkü hayatımızı da derin ölçüde etkilemekte. Buzul çağını çoğumuz duymuşuzdur. Hatta bu konuyla alakalı birçoğumuzun sevdiği Buz Devri adında bir animasyon bile yapıldı. İşte tam da o sıralarda insanlık, yani atalarımız avcılık toplayıcılık dönemlerindeydi. Sadece doğada var olan şeyleri alıyor ve yaşamımızı devam ettirmeye çalışıyorduk. Düşünmeye ve tam olarak üretmeye elverişli bir ortam yoktu. Ne sanat ne de teknolojik olarak çok ileri gidemiyorduk. Sonrasında bir büyü gibi insanoğlu toprağa ekmeyi ve ondan yemek yapmayı öğrendi. Artık insanoğlu gezmek ve yemek aramak yerine tarımın el verdiği coğrafyalardan ayrılmamaya çalışıyordu. Onun yanında kalabilmek için şehirler inşa ediyor ve orada ikamet ediyordu. İşte bu bildiğimiz tarihte her şey tarımı bulmakla başladı diye düşünülüyordu. İnsanoğlu yerleştikten sonra tapınaklar yaptı, sanat üretmeye başladı, üredi ve gelişti. Ancak bugünkü konumuz olan ülkemizde yer alan Göbeklitepe bunu yerle bir edebilecek bir şeyler gösterdi bize. Öncelikle Göbeklitepe nedir ve neden bu kadar önemli, biraz ondan bahsedelim size. Çünkü bu videonun baş aktörü aslında o. Göbeklitepe, İsa'dan önce 10.000 yılına dayanan bir geçmişe sahip olduğu düşünülüyor. Yani bu bildiğimiz ilk medeniyetlerin Mısır ve Mezopotamya'nın çok çok daha öncesine dayanıyor. Peki önemi sadece geçmişinin çok mu eski olması? Tabii ki de hayır. Göbeklitepe bizim de peygamberler şehri diye adlandırdığımız Urfa ilinde bulunuyor. Ve halen yer aldığı höyük Urfa halkı tarafından yatır olarak görülüp kutsal sayılıyor. Tam 12.000 yıl geçmesine rağmen. Peki onu önemli kılan asıl şey nedir?
Göbeklitepe'de yer alan sütunlar onun bize bir tapınak olduğunu gösteriyor ve garip bir şekilde çevrede hiçbir yerleşim yeri yer almıyor. Yani bu avcılık zamanlarında bile insanların aslında tapınaklar inşa ettiğini ve belki de şehirleşmenin tarımdan dolayı değil de dini inançlardan dolayı çıktığını gösteriyor bize. Yani insanlar tapınaklar kurup ibadet etmek için mi ilk defa yerleşmişti, yoksa tarıma geçtikten sonra onun çevresinde bulunmak için miydi bu düzen? Göbeklitepe öyle bir şekilde karşımıza çıktı ki tüm bildiğimiz şeyleri tamamen değiştirecek gibiydi. Dinler ve inanç sistemleri o kadar eskiye dayanıyordu ve inançlar insanoğlunun içinde kocaman bir boşluğu dolduruyordu. Neyin nasıl olduğunu düşünmesini, belki de içini rahatlatmasına yol açıyordu. Göbekli Tepe'nin sütunlarının üzerinde motifler ve oymalar aslında asıl sanatın bile dinlerden dolayı mı çıktığını sorusunu sorduruyordu bana. Sadece sanat adı altında değil, mimari, matematik, işçilik ve birlikte çalışmanın yani kolektif yaşamın tarihi hakkında bile bize bilgiler veriyordu. Göbekli Tepe'de bulunan sütunların boyu 4 metreye, ağırlıkları ise 24 tona kadar ulaşıyordu. Bu ölçekteki bir nesneyi taşımak için ciddi bir insan gücüne ve sosyal anlamda güçlü bir klana ihtiyaç vardı. Peki Göbeklitepe nasıl bulundu? Alman bilim adamı Klaus Schmidt 1994 yılında yaptığı gezide T sütunlarını fark etti ve toprağı tarama yöntemiyle aşağıda bir yapının olduğu fark edildi. Schmidt hayatının 20 yılını Göbekli Tepe'ye adadı. Yıllarca çalışmalar, konferanslar düzenledi. Dünya çapında onu tanıtmaya, UNESCO Dünya Mirasları listesine alınmasını sağladı. Göbeklitepe için olan bu savaşından sonra 2014 yılında maalesef ki aramızdan ayrıldı. Peki o zamanki insanlık için bu kadar önemli bir tapınak nasıl oldu da önemini kaybetti ve toprak altına gömüldü? Çevre yerlere bakıldığında Göbekli Tepe'den sonra insanların artık şehirler kurduğunu ve tapınakları bu şehirlere inşa ettikleri görüldü. Tıpkı günümüzdeki gibi. Sonrasındaysa tepeye kadar çıkmakta belki de zorlandılar ve üstüne kumlar atıp o tapınağı gömdüler. Kim bilebilir?
Yapılan çalışmalarda çevrede birçok hayvan kemiği bulunması ziyafetler düzenlendiğini de gösteriyor ve bu hayvanların yaban hayvanları olduğu kemik yapılarından anlaşılabiliyor. Yani insanoğlunun daha hayvanları ehlileştirmediği zamanlara kadar uzanıyor. Garip bir şekilde insan kafataslarının da bulunması bize acaba ayinlerde insanların mı öldürüldükleri sorusunu sorduruyor bize. Ama maalesef ki şu anki bilim adamları bu konuda kesin bir fikre sahip değil ve bu şekildeki iddiaları reddediyorlar. Kim bilebilir? Belki de öyleydi. Diğer bir taraftan kemikleri bulunan bazı hayvanlar yaban domuzu, ceylan gibi canlılar. Duvarları ise tilki, boğa ve leopar resmedilmiş. İlk zamanlarda insanoğlu belki de hayvanlara tapıyordu. Onları kendinden üstün görüyordu. Daha sonra ise kendini hayvanlardan üstün görüp hayvanlara tapmayı bırakıp güneşe, aya ve yıldızlara tapmaya başlamıştı. Ve daha sonrasında ise üç büyük ilahi din onların yerini almıştı. Bildiğimiz gibi aslında üç büyük ilahi dinin kemiği olarak görülen Hazreti İbrahim de Urfa şehrinde doğmuş, burada Nemrud'a karşı savaşını vermiş ve ateşe atılmıştı. Urfa belki de dinlerin birleştiği ortak bir alan gibiydi. Zaman bize gösterecek. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.